Ya dur git başımdan.
Ben sana ödevimi yap demedim mi? Ne vereceğim ben şimdi öğretmene? Bir şey sorduk oğlum. Cevap versene.
Bana ne ya, kendin yap senin ödevini.
Öğretmen isteyince yapıyorsun. Ben isteyince ne yapmıyorsun oğlum?
Öf, çekil şuradan ya.
Oo bağırma. Kaçmak yok.
Yok yok, Musti dövmek istiyor. Belli oldu. Tut şunu. Güzel bir videomuzu çek. Bir daha sana bir şey yap dedim mi yapacaksın. Sonra sorun böyle olur.
Ya teker teker gelin lan.
Hala konuşuyor.
Geçmiş olsun oğlum. Zaten belliydi ailem kurtulacağım. Ben biliydim.
Hepimiz biliyorduk herhalde.
Sağ olun arkadaşlar. Ben yokken neler yaptınız?
Mehmetcan, Mehmetcan.
Ne oldu?
Doruklar Musti'yi çekmişler.
Ne?
Nerede?
Tuvalette. Sen burada bekleşiriz. Ya kavga etmeyin ya.
Görüşürüz. Hala konuşuyor. Yeter bu kadar. Hadi gidelim. Hocalara şikayet edersen o video internete düşer.
Ne yapıyorsunuz lan?
Sana ne?
Bu kim?
Merak etmeyin, fazla bir şey yapmadık. Arkadaşınız çok kaşındı.
Üçe karşı bir ha. Delikanlı mısınız siz?
Varsa bir derdin çıkışta bekleriz ufaklık.
Musti iyi misin?
Bir yere acıdı mı?
Yok ya, ne acıyacak?
Musti iyi misin kardeşim?
İyiyim ya, sorup durmayın.
Onların yanına bırakmayacağız, merak etme.
Üf, ne fark eder ya, yedik de ya işte.
Evet, önümüzdeki ders matematik çocuklar. Dışarı çıkacaksanız montlarınızı giyin, üşütmeyin, tamam mı?
Peki öğretmenim.
Mustafa, sen iyi misin?
İyiyim öğretmenim.
Sen niye bu kadar durgunsun? Senin rengin de solmuş.
Öğretmenim karnı acıkmıştı.
Ya öğretmenim Musti çok iyi. Hiçbir şey yok Musti'nin valla.
Hadi bakalım.
Ya Musti sıkma canını be oğlum.
Kolay mı bu abi? Resmen dayak yedim. Hem de 3 kişiden. Bir de utanmadan videoya çektiler.
Video mu? Ya tamam hadi. Bir adilik yaptınız. Ama video nedir kardeşim ya?
Aa, ben bunlara çok kötü birini.
Yok bir şey yapmayacağız. Sadece öğretmene söz verdik. Kavga etmeyeceğiz diye.
Gidin müdüre söyleyelim o zaman.
Hayır olmaz.
Neden?
Çünkü müdüre söylersek videoyu herkese gösterirler. Ben de rezil olurum.
O videoyu bulmamız lazım ya.
Çocuğun sırası hangisi?
Ne bileyim ben.
Hadi çabuk olun.
Ne haber?
İyi.
Saçın çok güzel olmuş.
Sahi mi?
Sahi tabii bir gün gezer miyiz?
Olabilir.
Yalnız senden bir şey isteyeceğim. Türk'te kitabım kaldı da onları almam lazım. Sırası hangisi?
Sırası şurası.
Sağ ol.
Ne zaman gezeceğiz?
Ya ben şu an çok meşgulüm. Bir ara bakarız. İşte burada.
Sen ne arıyorsun bizim sınıfta? Çekilsene.
Çekilmiyor.
Siz ne yapıyorsunuz orada ya?
Çekil önümden.
Kameramı çaldım. Gördüm. Geri ver hemen.
Ben hırsız değilim, sen adisin.
Ne dedi?
Sen adisin dedim, var mı?
Şimdi görürsün.
Pardon öğretmenim.
Oğlum bir kere de önüne bak be. Evet, ne oluyor burada?
Arkadaşlar hırsızlık yapıyor hocam.
Ne? Hayır.
Hırsızlık ne be? Yalan mı? Kameramı çalmışlar.
Kesin bakayım. Mehmetcan, doğru mu bu?
Görüldüğü gibi değil öğretmenim.
Anlayacağız. Odama.
Bir şey yap dedim mi yapacaksın. Sonra sorun böyle olur.
Lan teker teker gelin lan.
Hala konuşuyor.
Lan teker teker.
Bu ilk ihtarın. Bir daha böyle bir şey yaparsan affetmem. Anlaşıldı mı?
Anladım öğretmenim.
Şimdi sınıfına. Kameram bende. Velin geldiği zaman ona teslim edeceğim. Bana niye gelmedin?
Size gelseydim Musti'yi rezil edeceklerdi.
Peki kavga etmene ne demeli?
Bana hırsız dedi. İftira attı.
E ne olmuş?
Birine iftira atınca çok kötü oluyor. Babama da biri iftira attı.
Haberim var.
Çok canımız yandı öğretmenim. Kavga ettiğim için özür dilerim. Tutamadım kendimi. Ama iftira kötü bir şey. Dayak yemekten bile kötü. Derdi ne bunların?
Kimlerin?
Takma sen onları kafana.
Dün o gün dövdü ki eşlerine kalmış.
Mehmetcan, senin baban torbacılığa başlamış. Gençleri zehirliyor diye tutuklamışlar. Doğru mu lan?
Ne diyorsun sen be?
Ağzıyı burnunu kırarım seni.
Salak.
Tamam durun arkadaşlar. Kimse konuşmasın.
Görüyor musun hocam şunların yaptığını?
Durun müdür bey bir dakika.
Bak Doruk, benim babam tutuklanmadı. Gözaltına alındı. İftiraya uğradı. Anlaşılınca da serbest bırakıldı. Anladın mı?
Ben hapiste diye duydum ama.
Yanlış duymuşsun. Ben sana bir şey söyleyeyim şimdi. Senin baban katil mi?
Doğru konuş. Katil falan değil benim babam.
Bak gördün mü? Babasına iftira atınca ne oluyormuş?
Tamam. Özür dilerim.
Fena bozuldu ama.
Bak kavga etmeden de oluyormuş değil mi?
Vallahi oluyormuş.
Kavga edecekler sandım müdür bey. Korktum valla.
Büyüyorlar hocam. Büyüyorlar.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.